Sen gücü kardeşim, sana bir güç veriliyor. İnsanlar lütfediyorlar, sana destek oluyorlar. E sen bunu ne yapıyorsun? Abi bana dediği lafları biliyor musun sen? Nazire teyzeyi çağırırım buraya, seni helikopterle alır. Bak yaşlı başlı kadını nasıl kendi kirli düşüncelerine alet ediyor. Nazire teyzeyi ararım, seni buradan helikopterle aldırırım. Bak lafa bak abi. Şimdi bunun üzerine ben gitsem bu olayı, anladın mı? Ne demek istiyorsun? Nasıl aldırıyorsun falan, tamam mı? Bu bir tehdit unsuru. Şimdi orada o hanımefendi de rahatsız olur bu konuda, anladın mı? Çünkü ben bu işi irdelesem, hani deşsem ne oluyor, neden bahsediyorsun falan, tehdit ediyor beni, anladın mı? Helikopterle aldırırmış. Sen kimi nereden aldırıyorsun? Bunu biraz üzerine gitsem, anladın mı? Abi o hanımefendi de rahatsız olur çünkü, anladın mı? Çünkü ben bir suç duyurusunda bulunursam ne yapacak? İnsanları katıyor bir de abi. Yok Gökçe'ye söyleyeceğim şimdi, sana ağır damarı alacak.